Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Herkese kolay gelsin. Herkese hayırlı işler çalışan arkadaşlara. Şimdi şöyle bir güzel bir salata tarifi vermek istedim size. Yazın şu aylarına girdiğimiz dönemlerde, özellikle bahar aylarında çok böyle fit tutan, böyle tam bir salata değil, tam bir ana öğün. Onun gibi düşünün. Malzemelerimde maş fasulyesi var. Ben birer kilo ısladım. Siz 200'er gram, 300'er gram evde yiyebileceğiniz kadar ıslayabilirsiniz. Ben size haşlama tekniklerini de gösterdim. Kinovayı anlık anlık yapıyorum. Diğerlerini bir gün önceden. Anlattığım gibi nohut, maş fasulyesi, buğday. 300'er gram haşlayın. 300'er gram haşladığınız zaman zaten bir standart 4 kişilik bir salata çıkar ayrı ayrı kaselerde. Ama videonun sonundaki salatayı kaçırmayın arkadaşlar. Müthiş bir salatamız var. O salatanın zaten görsellerinde her şeyi açıklıyoruz. Tek tek beraber yapıyoruz zaten salatayı. Evet arkadaşlar, tahılımızı harmanlıyoruz. Yani tamamen konumuz sağlık. Yani videonun başında da gördünüz haşlama sürelerini. İnanın çok sağlıklı bir şey. Kinova çok tok tutan bir şey. Tamamen sağlıkla ilgili. Şu yaza girdiğimiz dönemlerde tabii ki böyle yeşil bir salata hazırlayıp şöyle bir tutam üstüne döküp işte salata sosunu falan koyup ve karıştırınca gerçekten güzel oluyor. Her şeyden önce sağlıklı oluyor. Bu bizim fit salataların tahılları. Saydığım gibi store attığımda söylemiştim. Son kepçeye ne koydum ben? O son gösterdiğim küvette kinova vardı. Şimdi bunda maş fasulyesi, buğday, kinova ve nohut var. Harmanlıyoruz bunu. Bunu özellikle storelarında var. Çoğunda görebilirsiniz. Salataların yanında. Salataların yanında kase salatalarımız oluyor. Özellikle doyurucu, köfteli, tavuklu storelardan görebilirsiniz. Son işlemimizde nohut vardı. Arkadaşlar nohutu süzdüm ve şimdi tekrar harmanlıyorum.
Evet. Güzelce ne harmanladık. Arkadaşlar, size örnek bir tabak göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi tabağımızı şekillendirmeye başladık. Ben size tabağımı anlatayım. Şöyle Akdeniz yeşilliğinden başladım. Üstünde buharda haşlanmış brokoli. Ondan sonra da tavada soteliyorum brokoliyi. Şu pancar turşum var. Közlenmiş patlıcanım var. Közlenmiş biberim var. Şöyle üstüne de mısır gezdirdim. Mısırı gezdirdim. Ve şimdi en önemli ana öğünü bekliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi tamamen tabağımız bir vegan tabağı oldu. Ben size mantarlarımı közleyip ben size açıklamasını yapacağım. Tamamen bir vegan tabağı oldu. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle mantar közlüyorum. Salata için. Mantarımı közledim. Şimdi mantarlar közlenince şöyle üstüne hafiften zeytinyağı koyuyoruz. Arkadaşlar. Şöyle nar eşkisi gezdiriyoruz. Ve söyleyeceğim size arkadaşlar, bunun yanına şu 4 tane köfte dizebilirsiniz. Eğer et yiyorsanız. Tavuk koyabilirsiniz, balık koyabilirsiniz. Tamamen kinova, nohut, maş fasulyesi ve buğday. Tamamen doyurucu bir öğün. Biliyorsunuz karbonhidrat tok tutuyor. Kinoanın faydalarını da biliyorsunuz. Tam böyle yaza hazırlık yemekler. Düşünün yani yeşilliğin yanında bir gün mantar yiyorsunuz. Bir gün balık yiyorsunuz, bir gün köfte yiyorsunuz, bir gün tavuk yiyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Yanına salatalık domates ilave edebilirsiniz. Birkaç dilim. Teşekkür ediyorum. Böyle güzel videoları sizden paylaşacağım. Abone olursanız sevinirim. Hepinize saygılar.